Yine Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasûlullah sallallahu aleyhi vesellem şöyle buyurdu: Cennete ilk girecek kimselerin yüzleri dolunay gibi parlak olacak. Onların peşisıra girecek olanlar gökyüzündeki en parlak yıldız gibi aydınlık olacak. Orada küçük ve büyük abdest bozmak yoktur. Onlarda tükrük ve sümük de bulunmayacaktır. Onların tarakları altındandır. Terleri misk gibidir. Buhurdanlıklarındaki koku cennetin güzel kokulu ağacındandır. Eşleri hurilerdir. Cennetliklerin hepsi de babaları Adem'in şeklinde yaratılmış olup boyları altmış arşındır. Buhari ve Müslim'in başka bir rivayetlerinde onların cennetteki kapları altındandır. Onların teri misktir. Ehl-i cennetten her birinin iki kadını vardır ki vücudunun güzelliğinden iki baldırı kemiğinin iliği etinin üstünden görünür. Ehl-i cennetin arasında ne çekişme vardır ne de düşmanlık. Kalpleri bir kalp gibi birdir. Onlar sabah akşam Allah'ı tesbih ederler. Tüm yakışıksız ve noksan özelliklerden uzak tutarak anarlar.